Aslan obasına gitmek için atlar hazır mı Halime?
Hazır olduğu vakit haber edilir.
Neslihan, dök bakalım kızım içine.
Sen ki Süleyman Şah'ın hatunu, Kayı obasının direğisin ana. Nice fırtınalar seni dağıtamamış, nice boranlar seni yıkamamışken, obamızı, otağımızı bir tutmuşken, nasıl olur da Dündar Bey'in kararına karşı durmazsın?
Bak kızım, Dündar Bey otağımızın direği, obamızın beyidir. Dağılıp gitmemize mani olmak için bir karar almış.
Ana, biz bu topraklara yurt edinmek için geldik. Terk edip gitmek için değil. Bizim bu topraklarda canımız, kanımız, alın terimiz var. Emeklerimiz var. Umudumuz var. Bu obanın mezarında Ertuğrul var ana. Onları bırakıp da bir yere gidemeyiz.
Benim sizi düşünmekten başka neyin davasını güttüğümü sanırsın? Kızım görmez misin ahvalimiz kötüye gitmekte? Hem Dündar Süleyman Şah'ım gibi, Ertuğrul gibi değildir. Onlar gün görmüşler, nice badireler atlatmışlardır. Dündar toydur. O böyle bir ahvali kaldıracak kifayette değildir, görmez misin?
Sen varsın ya ana, biz varız. Gayri cihan yükü sırtımıza binse taşırız evelallah.
Ah kızım. Ah. Anlamıyorsun değil mi? Ertuğrul'umdan sonra buraları bize yurt değil, gurbet olmuştur.
Ana.
Hem, hem acele etmeyesin. Ben Dündar'la konuştum. Ağabeylerine ulak gönderecek. Onları bir arada olmamız için buraya davet edecek.
Sen buna nasıl inanırsın ana? Sungurtekin Bey de, Gündoğdu Bey de senelerce didinip yurt tuttukları yeri bırakıp nasıl buraya göç ederler?
Bir an önce Aslan'ın yanına gitmemiz lazım. Bize ihtiyacı vardır.